Merhaba arkadaşlar, hepiniz Süper Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, bir mod, yani Mount Blade modu tanıtımı yapacağım. Mount Blade artık kimse oynamıyor. Ve gerçekten ben buna çok üzülüyorum. Ama ben oynayacağım. Yani kimse oynamasa da ben oynayacağım arkadaş. Böyle bir güzel oyunu harap edemezler yani. Şimdi ben sadece modun nereden indireceğinizi falan kesinlikle tanıtmayacağım. Ben sadece e, sizlere modun kurulumunu falan tanıtacağım. Arkadaşlar deyip hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar Ottoman senaryo var. Giriyoruz arkadaşlar. Girdiniz mi? Tamam mı? Mount and Blade Warband çıkacak. Buna da tıklıyoruz. Eyvallah. Buradan Modules var. Modules. Buna tıklıyoruz. Sonra bak gördüğünüz gibi burada Ottoman var. Bu Ottoman'ın ne yapacağız? Videoyu kesip hemen nereye koyacağınızı göstereceğim. Lan kesilsene lan. Evet arkadaşlar, hemen e, şey yapıp getirdim. Gördüğünüz gibi e, şöyle şunu biraz yana koyalım. Sonra e, Moblate'inizi tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buradan dosya konumunu aç var ya da özellikler var. Biz dosya konumunu aç diyelim. Bazıları oradan yapıyor ama neyse. Oradan da yapabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, burada modules var. Buradaki modules'e de giriyorsunuz. Ben zaten önceden buraya modules'i atmıştım. İşte buradaki Ottoman'ı buraya atacaksınız. Ben attım zaten, göründüğü, gördüğünüz gibi göründüğü yani. Tamam mı arkadaşlar? Sonra buradan çıkıyoruz. Diğerini de göstereyim hatta hemen size. Ee, tekrar Ottoman senaryo diyoruz. Warband diyorum. Modules diyorum. İşte Ottoman. İşte burada da adam yapma hilesi ama ben kesinlikle bunu kullanmayacağım yani. Zaten hep tüm adamlarımızı sizle yapacağız. Bunu kullanmayacağım ben. Buradan modules diyoruz. Ee, buradakini buradan hemen çıkıyoruz. Özellikler. Yani bunu diğer yoldan yapabiliriz. Önceki yol da var. Dosya konumunu aç diyoruz. Arkadaşlar ondan sonra böyle bir şey geliyor karşınıza. Buradaki Ottom, bir dakika az küçültelim seni. Buradaki Ottoman'ı da bir dakika lan sen burada kal şimdilik. Buradaki modülesi açacaksınız önce. Ben buraya da attım Ottoman'ı. Buraya da atacaksınız. Zaten öncekini yaptıysanız gerek yok. Sonra şimdi biz öncelikle bunlardan çıkalım. Arkadaşlar ben zaten önceden e, Moblate'ini açmıştım. Hemen Moblate'imize girelim. Açılsana.
Neyse, pencereyi kapattı. Buradan girelim. Şimdi hemen giriyoruz arkadaşlar Mount Blade'imize. Girdikten sonra bilmem bunlar nedir. Ee, versiyonun öncelikle yani e, keşke bunu baştan deseydim. Versiyonun bir nokta yüz elli sekiz olması şart. Buradan e, Ottoman gelmiş. Ender Oğuz adlı bir arkadaşımız yapmış bunu da arkadaşlar. İşte bunu da bu şekilde göstermiş olduk. Aslında çok kolay bir şey yani. Gördüğümüz gibi üç dakika otuz iki saniye falan olmuş. Hatta falan değil, olmuş. Navite var. Ondan sonra Ottoman var. Yani bunu tüm modları bu şekilde de yapabilirsiniz. İşte arkadaşlar e, ayarları da anlatsam mı ki? Anlatayım beş dakikalık ya. Neyse lan. Zaten arkadaşlar ayarlara dokunmanıza gerek yok da birkaç şeyi anlatayım. E, versiyon kontrolü yap. Ondan sonra kan gösterme. Buradan dilinizi ayarlayın nereliyseniz. Büyük ihtimal Türkler izliyor. Ekrandan işte yedi piksel dokuz piksel ya. Aynen bu böyle kalsın. yüz yirmi işte e, ses yap. Ses versiyonunu aç, sesi kapat, müziği kapat. Yok, bunların hepsi kalsın. Detaylar. Edit mod aç. Bu da açık kalmalı arkadaşlar. Yani bu kesinlikle açık kalmalı, yoksa mod çalışmaz. Buradan da buna tamam diyoruz arkadaşlar. Ve e, dört dakika otuz iki, otuz üç, otuz dört diye gidecek bu büyük ihtimal. Evet arkadaşlar, bu da çok güzel bir mod tanıtımı oldu. Hepinize iyi seyirler. Lütfen inşallah yardımcı olmuştur sizlere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Her zaman takipte kalın. Hoşça kalın.